Şimdi birazdan çok kanlı bir ameliyat olacak. Kan sürekli çekilsin, eller hiç titremesin. İlk kesiye atmamla süremiz başlayacak. Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam, o zaman başlıyorum.
Kan var, hiçbir şey göremiyorum.
Bebeğin kalp atışı yüz yirmi. Annenin tansiyonu düşüyor.
Bana yalnızca kırk beş saniye lazım.
Bebeğin kalp atışı doksan sekize düşüyor. Kaybediyoruz.
Henüz değil.
Anne yanıt vermiyor.
Anneyi de kaybediyoruz.
Girdim.
Bebeğin kalp atışı altmış beş ve düşüyor.
Hocam, fetüsü alıp kalbi rahatlatmamız lazım. Daha fazla dayanamayacak.
Çok fazla kan var.
Anneyi hala kurtarabiliriz. Bebeği almamız lazım.
Hayır.
Selim abi.
Hayır dedim. Çok az kaldı.
Bebeğin kalp atışı kırk.
Selim Bey, ne yapmak istiyorsunuz?
Hocam, Allah'ıma şükürler olsun.
Can.
Gaye. Nasıl, iyi hissediyor musun?
Hmm. Bebek. Bebeğim doktor.
Çok kan kaybediyordunuz. İkinizi birden kurtarmam imkansızdı.
Anneciğim.
Özür dilerim anne. Seni hayal kırıklığına uğrattım.
Özür dileme anne.
Seni kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapardım biliyorsun.
Biliyorum. Söz veriyorum iyileşeceğim. Her şeyi yapacağım. Ağlama. Sana bir şey olmasın.
Ben iyiyim, merak etme.
Bak elini tutunca korkmuyorum. Hastalıktan da korkmuyorum.
Ağlama, üzülme, tamam mı?
Oh.
Çocuğun önünde çok büyük bir savaş var.
En azından annesi yanında. Çünkü bir çocuğun en çok anneye ihtiyacı var.
Eylül.